Arel Üniversitesi çok güzel bir çalışma yapmış. Pandemiye mühendis bakış açısı. Arel Üniversitesi İnşaat ve Yapı Kulübü. Cem Hocam sizin de görüşünüzü alalım dediler. Ee, şöyle bir düşündüm. Ee, nasıl, ne diyebilirim, ne konuşabilirim diye. Mühendislik e, bilinenlerle bilinmeyenleri çözme sanatı değil mi bir yerde? Fakat bu sefer elimizdeki bilinmeyenler çok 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 fazla. Bilinmeyenler çok fazla. Onun için de biz bir türlü sonuca gidemiyoruz. Nedir o bilinmeyenler? Ne zaman bitecek? Ne olacak? Aşı ne zaman bulunacak? Ölümleri nasıl önleyeceğiz? Şimdi bu kadar bilen, e, modern dünyanın insanı her şeyi iyi bilmek istiyor. Her şeyi kendi yönetmek istiyor. Fakat burada ilk defa tersine bir durum ortaya çıktı. Artık biz değil, virüs bizi yönetiyor. O zaman ne yapmalıyız? O zaman elimizdeki bildiklerimizle yola çıkacağız. Yani işte elimizi yıkayacağız, şeyimizi koymayacağız, maskemizi takacağız, sosyal mesafemize dikkat edeceğiz. Bildiklerimiz bunlar. Ve bunlarla, bildiklerimizle bilinmeyen korkunç sonlardan korumaya çalışacağız kendimizi. Belki pandemiye mühendis bakış açısı bu olabilir. Teşekkür ederim.